İstanbul'da Dünya Müslüman Alimler Birliği'nin inisiyatifiyle Cuma günü başlayıp üç gün devam eden bir Doğu Türkistan Sempozyumu düzenlendi. Bu sempozyumda Çin'in Doğu Türkistan'daki Müslümanlara yönelik yoğun insan hakkı ihlalleri her boyutuyla ele alındı. Sempozyumun sonunda Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Abdüsselam Alim tarafından Doğu Türkistan davasının ana ilkelerini içeren sonuç bildirisi okundu. Bildiride Doğu Türkistan'ın işgal edilmiş toprak olduğu, Çin'in Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur ve diğer Müslümanlara sistematik soykırım uygulamakta olduğu, İslam dünyasının Doğu Türkistan halkının haklarını savunması, Doğu Türkistan'ın egemenliğinden taviz vermemesi, Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımına karşı çıkması gerektiği belirtildi. Çin tarafından sistematik bir şekilde soykırım, asimilasyon ve insan hakları ihlallerine uğrayan Uygurlar konusunda çeşitli başarısızlıklara imza atan ve eleştirilerin odağında olan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, Ağustos sonunda görevi sona erdikten sonra ikinci bir dört yıllık süre talep etmeyeceğini söyledi. Michelle Bachelet, Mayıs ayının sonunda Çin ve Doğu Türkistan'a gerçekleştirdiği ziyaretinin ardından yaptığı konuşmasında Uygur Türkleri ve insan haklarıyla ilgilenen sivil toplum kuruluşlarını hayal kırıklığına uğratmıştı. İngiltere'de hükümet Avrupa Birliği'nden ayrılık anlaşmasının parçası olan Kuzey İrlanda Protokolü'nün tek taraflı değiştirilmesini öngören yasa tasarısını parlamentoya sundu. Tasarı Birleşik Krallığı oluşturan İngiltere, Galler ve İskoçya'dan Kuzey İrlanda'ya giden malların gümrüğe tabi tutulması zorunluluğunu büyük ölçüde kaldırıyor. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu on bir Haziran iki bin yirmi ikide düzenlenen basın toplantısında Suriye'den gelen göçmenler, Türk soylulara uzun dönem ikamet izni verilmesi, Türkiye'de yabancılara ikamet ve geçici koruma verilmesi ve göç meselesinde gündemde olan konuları değerlendirdi. Soylu, önceki gün Göç İdaresi Başkanlığı'nda düzenlenen göç bilgilendirme toplantısında Türk soylulara uzun dönem ikamet izni verilmesine ilişkin sürecin başlatıldığını duyurdu. Bosna Hersek liderleri Avrupa Birliği'nin kolaylaştırıcılığında ülkedeki barış ve istikrar ortamını korumak, A B üyeliği perspektifine odaklanmak için anlaştı. Avrupa Birliği Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre A B Konseyi Başkanı Charles Michel, A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi üyeleri ve parlamentoda temsil edilen siyasi parti liderleriyle Brüksel'de bir araya geldi. Pekin'in en yoğun nüfusa sahip bölgesi olan Chaoyang koronavirüs vakalarında görülen şiddetli artışı kontrol altına alabilmek için üç aşamalı toplu test uygulaması başlatacağını açıkladı. Pekin Kent Yönetimi Sözcüsü dün gerçekleştirdiği basın toplantısında kentte yeniden görülen salgının şiddetli olduğunu söyledi.